Yeni bölümden hepinize merhaba arkadaşlar. Eslant'ta Zargot Farm'ımıza başladık. Arkadaşlarla K S'leşiyoruz. Yani bir slota iki çar koymuşlar. Ya daha doğrusu getirdiler yanıma. Daha yeni geldim slota, öyle diyeyim size. Üstümüzdeki parayı falan sıfırladım. yüz yirmi K paramız var şu anda. Şu geniye, e, bir önceki bölümden hatırlarsanız iki adet almıştık. yirmi altı K M karşılığında. O geniye, bu, bu geniye biraz dörde, beşe, altıya düşsün ya da slot alamayacak duruma geliriz. Ona göre size ara gösterim olarak gösteririm. Farm Premium'dayız. Devam ediyoruz. Umarım çok güzel droplar alacağız. Dostlarım on dört saati, e, geride bıraktık. Bu on dört saat içerisinde bir sayfaya yakın çöp kastık. Toplamda da kırk iki adet, e, scroll'umuz var. Tabi sayarız bunu, hesaplarız birlikte. yirmi M'de nakit paramız var. beş M, e, beş adet de şey gelmiş, M S gelmiş bize. Şimdi arkadaş bize K S'ye oturdu. iki çar getirdi. Ona rağmen bizden kutu alamadığı zamanlar oluyor tabii ki de. Ama biz Genie'yi durdurup, e, farmımızı noktalayacağız şimdi. Ve C Z'de biraz takılmak istiyorum. C Z'de farm atmak istiyorum. Ondan dolayı ben, e, üstüme bütün çöplerin hepsini alayım. Satarken size göstereceğim ne kadar kastım. Hepsini satarız. Ne kadar kastığımızı gösteririm size bu on dört saat içerisinde. Sandres'e geldim satmak için. E, hepsini sattığımda da on bir M sekiz yüz K buradan geliyor. Satalım otuz bir M dokuz yüz otuz üç K, otuz iki M diyelim düz hesap biz buna. beş adet M S'miz var. M S'lerimin hepsine gireceğim. Drop atarsa size gösteririm. Ondan sonra paramızı bankaya atarız. C Z'de biraz farmda takılırız. E, Goblin falan yapmak istiyorum. E, daha iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım duruma göre değerlendireceğiz. M S'lerimize girelim. Ondan sonra devam edeceğiz zaten. İlk M S'mizden demeyeyim de beş adet vardı ya. İkinci M S'mizden bir tane sukru, e, aldık old takı. Amulet of, of Evil aldık. Şöyle göstereyim. Yani S T R de veriyor, Dex de veriyor ama H P'den bonustan falan kesiyor. Pek para edeceğini sanmıyorum. Kırdıracağız büyük ihtimalle. Şimdi üçüncü M S'mize girelim. Devam ediyoruz. Umarım güzel droplar alırız ya. Hemen ardından girdiğimiz M S'den Old Sacred Power Ring aldık. S T R veren hem Warrior'lar hem de Priest'ler kullanabiliyor. Gayet güzel. iki adet daha M S'miz kaldı. Umarım ikisinden de alırız drop'u. Şöyle girelim bir tane daha M S'mize. Ondan sonra devam edelim. Toplam M S'lerimizin hepsi bitti. Ee, beş M S'den iki adet şey aldık. Old takı aldık. Old Power Ring'le şu takıyı aldık. Amulet of Evil'ı. otuz bir M nakit paramız vardı. Bunun hepsini bankamıza atacağım. Ortalama yani elli K'ya yakın bir şey alacağım üstüme. kırk üç M nakit paramız var şu anda. elli K'mı alayım. C Z'ye gidip, e, Goblin'de takılacağım. Şimdi şöyle göstereyim kaç adet geniyemiz var. beş adet geniyemiz var. Üstümüzde de balısılı otuz üç dakika var. Ben başlatırken geniyi size göstermem. Eğer böyle güzel drop falan alırsak size gösteririm kaçıncı dakikada aldık diye. Şu anda Goblin'e gideyim ben. E, ilerleyen dakikalarda drop alırsak size göstereceğim.
Goblinler doluydu. Ben de Targot Lava geldim buraya. Güzel para atıyor. Joins'i falan çok iyi. beş K'ya yakın joins atıyor. Ee, burada biraz takılalım. Umarım çok güzel droplar alırız. İlerleyen dakikalarda gösteririm zaten. Geniyemiz beş adet var. Bakalım darlama falan olmazsa burada dururuz. C Z'de fena tokatlandık. Yani geri mekanımıza geldik. Yapacak bir şey yok. Ee, karşı arkadaşımla K S'leşiyoruz. Bu mango, portakal klanı mı ne, meyveler klanı diyorsunuz siz. Onlarla K S'leşiyoruz. Yapacak bir şey yok. dört yüz otuz dört K paramız var. yirmi iki adet, e, yani yirmi iki dakikalık da geniyemiz var. Üstümüzde de beş adet geniye var. Hepsi bitsin. Size ne kadar drop attığını gösteririm. Devam ediyoruz. Geniyelerimiz bitti. Oyunun verdiği yüz yirmi dakikalık geniye üstümüze geldi. Şöyle göstereyim ne kadar kastığımızı. on sekiz M yüz doksan K nakit paramız var. Scroll'larımız var. üç adet M S'miz. Toplam scroll'umuzu hemen hesaplayalım. on bir, yirmi iki, yirmi sekiz, otuz dört adet scroll'umuz var şunlardan. Hemen bunları bir satalım bankamıza. E, banka, e, pardon, e, Sandres'e. Zaten bankamızda da e, itemler var. Çöpler yani. Onları alayım. Hepsini birlikte satarken size göstereyim ne kadar kat olduğunu. Bu e, on saatlik farmımızın sonucunda kastığımız on sekiz M nakit para, çöplerden ve e, scroll'lardan da altı M beş yüz K nakit para kastık. Toplamda yirmi dört M nakit paramız oldu. üç adet M S'miz var. E, bu M S'lere girelim. Eğer drop atarsa size gösteririm. Atmazsa e, farm noktasında falan gösteririm. Şu anda devam ediyoruz. Bir M S'lere başlayalım. Duruma göre değerlendireceğiz zaten.
Dostlarım on saatlik farmımızı noktalayacağım. Ee, şöyle göstereyim ne kadar kastığımızı. yirmi bir M nakit para kastık. Scroll'larımızda toplamda on, yirmi, otuz, kırk, kırk iki, kırk üç adet, e, scroll kasmışız. iki adet de M S'miz var. Şimdi hatamı durdurayım. Ondan sonra şu itemlerimizi satmaya gidelim. İtem satışında, e, size gösteririm ne kadar toplam, e, kastığımızı göreceğiz. on saatlik farmımızdan toplamda yirmi bir M nakit kasmıştık. on bir M de çöplerden ve scroll'lardan geliyor. Sattığımda otuz iki M sekiz yüz yirmi bir K, otuz üç M diyebiliriz. Bu paralarımızın hepsini şimdi gidip, e, bankamıza atacağım. Ne kadar toplam olaraktan paramız olduğunu göreceğim ve, e, itemlerimizi aktarıp, e, yan karakterimize gireceğiz. yetmiş levellik karakterimizde biraz farm atmak istiyorum. Ağaçlara giderim ya da, e, farklı bir şey yaparım. Duruma göre değerlendireceğiz. yetmiş üç M nakit paramız var. elli K üstüme alayım. Ondan sonra farmımızı devam ettireceğiz. Atak başlatırken size gösteririm ben. yetmiş levellik karakterimize girdik ve Kobold Zargotlara geldim C Z'de. Burası daha da iyi çünkü beşli olaraktan çıkıyor. Her kestiğimiz canavardan iki K'ya yakın para geliyor. iki, iki buçuk K civarında.
Şöyle göstereyim. Paramızı sıfırladık. iki yüz on beş K paramız oldu. yetmiş bir adet manamız var. Manamız devamlı olaraktan artıyor, azalıyor ama bitmiyor yani. Seri, e, mana atıyor. Çok güzel. Şu anda sekiz adet geniyemiz var. Üstümüzde basılı yüz yirmi dakika var. Şu geniye ikilere, üçlere kadar düşsün. E, ona göre drop oranlarını size gösteririm. Loot ayarım otuz K'da, hemen şöyle göstereyim. Loot ayarlarımı. Şu anda devam, hatta geni ayarlarımı da göstereyim. Bazı arkadaşlar soruyordu geni ayarlarımı. Geni ayarlarım da böyle. Şu anda farmımızdayız. Devam ediyoruz. Umarım çok güzel droplar alacağız. Göreceğiz. Kobold Zargot'larda yani sekiz saate yakın farm attık. Aynen iki, dört yapar. altı saat pardon. altı saate yakın, e, farm attık ama çok kötü droplar var. Yani scroll'larımız şöyle size göstereyim. üç, şöyle üç, altı, yedi, sekiz adet scroll gelmiş. Hiç çöp yok. beş buçuk M'de nakit paramız var. Şunları bir satayım. Ondan sonra bankaya paramızı atıp M S'lere gireceğim. E, seksen üç levellik karakterimize gireceğiz. bir M sekiz yüz K scroll'lardan geldi. yedi M nakit paramız var. Şimdi bankaya gidelim. E, bankada paramıza bir bakalım. Ne kadar paramız var? E, ona hep birlikte görelim. Hem bankamıza atalım. İtemlerimizi aktaracağız sonra. E, M S'lere girdikten sonra. yedi M'in hepsini atıyorum bankamıza. Şöyle yazayım. Pardon. Yani şunu yazalım, bir daha yazacağız. Yanlış yaptık. Şöyle yazdık. seksen M nakit paramız var. Şimdi M S'lere girelim. Eğer drop atarsa size gösteririm. Atmazsa, e, yan karakterimizde atak başlatırken görüşürüz. iki M S'den bir adet, e, takı aldık. Şöyle Older Amulet of Life diye. Şurada göstereyim hemen size. Gayet güzel oldu. Vallahi çok sevindim. En azından kırdırırız. E, yani içinden item falan atar. Yani item dediğimde, e, Guest itemi atıyor. Skills açtırmak için. Umarım çıkar, zaten hepsini toplu olaraktan kırdıracağız ya da satacağız. Duruma göre değerlendireceğiz. Şu anda beş adet şeyimiz var. E, takımız var. Old takımız. Şimdi itemleri aktarıp yan karakterime geçeceğim. Nerede farm atacağımızı göreceğiz. Duruma göre e, atak başlatırken görüşürüz. Zargot'a geldik tekrardan. Yani şu anda bence bizim için, e, en iyi slot, e, Zargot diyebilirim. Arkadaşımla K S'leşiyoruz. Zaten bu arkadaşın her slotta çarı var. Anlam veremedim. Bayağı bir fazla karakteri var. Şöyle göstereyim. Paramızı falan her şeyimizi sıfırladık. yetmiş sekiz K paramız var. Toplam geniyemizde şöyle altı adet burada var. Üstümüze de basılı yüz yirmi dakikalık geniyemiz var. Daha bir dakika oldu başlatalı. Geniyemiz biri iki olsun. Duruma göre değerlendiririz. Kaç drop atar, ne kadar coins olur size göstereceğim saat saatiyle. Devam ediyoruz şu anda durmadan. Umarım mükemmel droplar alırız. altı saat Zargot'larda takıldık. Ee, oradan çıktım. Şimdi, e, Goblinlere geldim. Zargot'larda ne yaptık? yedi, on dört, yirmi bir, yirmi beş adet scroll kasmışız. on M'de nakit para kastık. Şimdi, e, Goblin Forge'lere geldim C Z'de. Biraz burada takılacağız. Umarım güzel droplar alırız. E, toplam bir on dakikadır falan duruyorum burada. Aldığımız scroll'lar zaten en üstte. E, gördüğünüz gibi. Şu anda devam ediyoruz. Umarım mükemmel droplar alırız. Dostlar, e, Şimdi salıyorum C Z farmını. Bay-, bayağı iyi farm attık. Ortalama, e, yetmiş beş desek. Yani bir, e, bir buçuk saate yakın farm attım. Bir buçuk saatte güzel para kastık. Şu scroll'ların hepsini satacağım. E, şu kalsın. Şunları satacağım. Upgrade scroll da kalsın. E, onlar çünkü bir işe yaramıyorlar. Şu upgrade scroll'ları, e, kullanacağız. E, ar-, upgrade bas yapmak için mesela F P'leri falan basmak için ikisini kullanacağız. Şimdi bunların hepsini sattığımda iki buçuk M buradan geldi. Şöyle sattım. on sekiz M nakit paramız var. M S geldi. sekiz adet, e, yedi adet mi sekiz adet mi ne M S geldi. Tam olarak tam bilmiyorum kaç tane geldiğini. Ve, e, scroll'lardan bir adet bus aldık. Şöyle gördüğünüz gibi hemen şuradan göstereyim. Bir adet busumuz var. E, toplamda da on beş, otuz, kırk, e, kırk bir, kırk beş adet de scroll, scroll'umuz var. İlk başladığımızda kaç taneydi hatırlamıyorum. on yedi tane olması lazım. Da belki daha fazladır. Tam olarak da hatırlamıyorum ama bir önceki kesitten siz hesaplarsınız. Şimdi M S'lerin hepsine girelim. sekiz adet. M S'lerimize girelim. Drop atarsa size gösteririm. Devam ediyoruz kaldığımız yerden durmadan. Bir adet takımızı aldık. Old Shaman Silver Earring diye şöyle göstereyim. Bu dördüncü M S'mizden geldi. Gayet başarılı devam ediyoruz. Şimdi beşinci M S'mize girelim. sekiz adet M S'den sadece bir adet, e, Old'da kaldık. Şimdi scroll'larımızın hepsini satacağım. E, sattığımda on M yüz yirmi beş K para geliyor. Bus hariç. Toplamda yirmi dokuz M, e, bir nakit para kasmışız. Şimdi bunu bankamıza gidelim, atalım. Ne kadar paramız oldu görelim. seksen M vardı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. yirmi dokuz M yapsak yani yüz dokuz M'e yakın bir nakit paramız olacak. Ve itemlerimizi aktarıp, e, yan karakterimize geçip ağaç farmı yapacağım biraz. Atak başlatırken göstermem. E, farmın bitiminde size gösteririm. Zaten, e, malum olacak ne kasacağımız. Şimdi bütün paramızın hepsini bankaya atalım. Ne kadarımız oldu görelim rahatça. yüz dokuz M, aynen dediğim gibi yüz dokuz M nakit paramız oldu. Şu elli K'yı da alayım üstüme ve busumuzu da bankaya atalım. Şimdi itemlerimi aktarıp, e, yan karaktere geçeceğim. Farm'a başlayacağım. Farm bitiminde size gösteririm. iki adet geneğimiz var. Yani dört saatlik bir farm olacak. Farm bitiminde görüşürüz arkadaşlar. Farmımızı noktaladık. Ağaçlardaydık. Yani bir tık kötü geçti farm. Şöyle göstereyim size. Yani hiçbir şey yok diyebilirim. B M üç yüz elli K buradan geldi. Bunları satalım. Ağaç atak scroll'ları satmayacağım. yedi M nakit para kasmışız. Bir adet de M S'miz var. yedi M paramızı bankamıza atalım. Ee, gidip paramızı üstümüze alıp, e, geniye alacağız mecburen. Şimdi bankaya bir gideyim. Parayı bankaya atayım. Ne kadar paramız oldu görelim. Oradan da, e, şey almaya geçeriz. E, geniye. Basic Upgrade scroll'ları atıyorum bankama.
Şu yedi M'in hepsini de bankaya atayım. E, üstüme para alacağım. Duruma göre geniye parası alacağız. yüz on yedi M nakit paramız var. Çok güzel paramız var şu anda. E, on üç on beş M'i geniye gitse yani yüz iki M paramız olmuş olacak. Bir geniye almaya geçelim. E, ne kadarmış geniyelerin fiyatları bilmiyorum. Son, son durumları. Ona göre değerlendiririz zaten para durumumuzu. Geniyenin tanesi on iki M'miş. E, iki adet alacağız. iki adeti yirmi dört M yapar. Kabul ediyoruz kardeşim ve teşekkür ediyorum buradan. Çok sağ olsun. Güle güle kullansın. Şimdi bir, e, arkadaşım da daha varmış. üç adet üç M dedi. Onu da alacağım şimdi. üç adet de bu kardeşimden alacağım. E, paraya ihtiyacı varmış. E, satayım sana dedi. Biz de tamam dedik. Kırmadım kardeşimi. üç M karşılığında üç adeti de alıyorum. Buradan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bankamıza geçeceğiz şimdi. Paramız ne kadar kaldı görelim. yirmi dört yirmi yedi M nakit para harcadık. Bankamızda, e, toplam paramızı görelim şimdi. iki adet, e, yirmi, on ikilik geniye, bir adet de üçlü geniye aldık. Toplamda yirmi yedi M para verdik. E, bankamızda yüz, e, şu anda doksan M para var. bir G B diyebiliriz. Gayet güzel oldu. Ve, e, bu bölümü de burada noktalayalım. Çok güzel farm attık. C Z'de farm attık. E, Eslant'ta farm attık. Ağaçlarda farm attık. Elimizden gelen güzel şeyleri yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.